Merhaba köfteler. Bu hafta Rockstar biliyorsunuz Cyberpunk çıkacak. dokuzunda çarşamba akşamı gece üçte çıkacak. Yalnız Rockstar bu işi bitirdi. Nasıl bitirdi onu söyleyelim hemen. Rockstar Cyberpunk'a savaş açtı diyebiliriz rahatlıkla. En önemli nokta ne? En önemli nokta arkadaşlar, şimdi bir kere şeyden bir bahsedelim. Bu şu anda gelecek olan en büyük müzik güncellemesiymiş. Ama başka bir olay daha var. Yani başka bir olay ne? Geçen haftanın G T A Online indirimlerine baktığımız zaman hangi güne kadar devam ettiğine hemen bir girelim. Mesela ne zamana kadar devam ediyor? yirmi altısında diyor. Ee, ayın dokuzunda bitecek diyor. Normalde e, bu olay başladığında, yani bu kaçında başlıyor? yirmi altı. yirmi altısında başlayan şey yedi gün sonra ne oluyor? İşte biri ikisi öyle bitecek. Yani perşembe günü bitecek. Perşembeden perşembeye, ama Rockstar oyuna büyük bir yama getiriyorsa dokuzunda oluyor. Ben de dedim yani hani şey Heist on beşinde geliyor. dokuzunda ne gelecek acaba? Acaba adayı önden mi verecekler? Şimdi hatırlıyorsunuz, şimdi bu dokuzu olunca salı günü gündüz geliyor. dokuzunun gecesinde de Cyberpunk çıkıyor. Rockstar galiba Cyberpunk'a bir darbe vurma niyetinde. Ben bunu anlamadım. Yani rakip mi görüyor kendine, nedir? Şimdi dokuzundaki update kendini belli etti. Burada müzik girişi güzel. Bir gece kulübü geliyor ama bu gece kulübü değişik bir gece kulübü. Bunun zaten ben üstüne gideceğim ama müzik anlamında da oyunu bir yeniliyor. Yani bir refresh diye bir tabir vardır. Tazelenmek gibi. Çünkü oyunların müzikleri uzun süreler sonunda sıkıcı hale gelir. Kulak aşinalı olur mesela. Rockstar o yüzden gece kulübü update'i getirdiğinde bir adet de güzel e, böyle hani kulüp havası olan, dans müzikleri olan D J'lerin geldiği bir radyo kanalı da açmıştı. Şimdi e, diyorlar ki bu yazının en sonunda anlatıyor. Bak diyor, stay tuned for falan bir şeyler diyor. Mesela diyor ki e, daha fazla müzik için önümüzdeki günleri bekle diyor. İki yeni radyo istasyonu gelecek diyor. Daha yeni D J'ler gelecek, muhtemelen kendi gece kulübümüze de gelecek. Ve ayrıca ekstradan müzikler gelecek. Nereye? Eski radyolara. Yani kendi kendine bir toparlanma durumu var. Hani bunlar mesela single player'de olmayan müzikler online'da olacak muhtemelen.
Belki müziklerde bunca zamandır sıkıntı çektiğimiz, hani müzikleri copyrightsızları kullan gibi bir şey de yapabilirler. Çünkü Cyberpunk böyle bir özellik getiriyor. Neyse ki getiriyor. Çünkü o oyunu müziksiz oynamak istemiyordum video atabilmek için. Bu update de gene bana e, hani en az etki eden update'lerden biri olacak. Çünkü hatırlarsanız köftelerle gece kulübüne gittiğimizde bile ses olmadan dans falan ediyordu karakterler. Çünkü müziği kapatıyorsun yani e, videoya atmak istiyorsan. Bir sürü copyright şu bu oluyor. Tabii biz bunu e, ayın dokuzunda özellikle zaten e, Cyberpunk gelene kadar ben yayında olacağım. Rastgele Reis'i Twitch'te de takip etmeyi unutmayın. Discord falan zaten gelin. Hala gelmediyseniz kanal takibi, işte paylaşma falan, ben bunları söylemiyorum ama Twitch'e gelin abi. Yani onları zaten yapmanız gerek diye söylemiyorum. Yapmıyorsanız çok ayıp. Kanala hala abone olmadıysan çok ayıp yani. Neyse onu geçtim. Şimdi bu e, müzikli olayı ben de avantajı çevireceğim. Nasıl siliyoruz ya. Müzikli bir e, Twitch'te yayın yaparız. Müzikleri açtım. Bu gece kulübünü deneriz. Köftelerle gideriz. Neymiş bu gece kulübü? Food Locker mı? Ne diyor buna? E, müzik locker. Ha. Müzik e, kutusu gibi, müzik kasası gibi bir şey. E, herkes için bir gece kulübü. Şimdi gece kulüpleri, önceki gece kulüpleri bence çok iyiydi. Bakın. Yani ben mesela birçok arkadaşımı götürdüm. Hayvan gibi eğlendik. Yani dans etmesi de zevkli, şeyi de zevkli. Hani ne bileyim arka tarafta o içki içme, bayılana kadar içme falan. Bunların videoları yayınlarda falan çok yaşandı. Katılmak istiyorsanız da gelebilirsiniz. Ee, ama hani baktığınız zaman onlar kendi gece kulüplerimiz olduğu için, ortak bir alan olmadığı için adamı çağırayım mı çağırmayayım mı, girmek istesen girebilir miyim, İçeride biri var mı, içeride ne yapıyor? Ama bu öyle değil. Mesela gazinonun da kendine göre öyle bir hali vardı. Burası da tam olarak gazinonun altına yapılıyor. Hatırlayacaksınız gazinoda böyle construction vardı. İnşaat yapılıyordu. Sebebi buymuş. Gazinonun altına muhtemelen kasanın üstünde kalacak şekilde bir e, şey yapılıyor. E, bir gece kulübü yapılıyor. Burayı daha sonra belki Gazino Heist'ta ek bir giriş çeşidi olarak da kullanabilirler. Yani gece kulübü üzerinden bir hani giriş, mesela yandan bir giriş, bir koridor Hani setuplardan biri olabilir. Bu benim düşüncem. Bu yazmıyor bu metinde. Hani onun için kullanabilirler ama gazinonun altına geleceği kesin. Ve gazino zaten hali hazırda toplaşma mekanı olduğu için hani sosyalleşeceğimiz bir diğer alan daha gelecek. Ayrıca zaten yeni adada da konser yeri var. Hani biraz da oraya da bu yeni kişiler oraya da git gel yapacaktır tahminim. Mesela bu D J de gerçek birisiymiş. Ne diyor işte ee, şu kısımda bakın şunu söylüyor. Ben kafayı şöyle koyayım. Diyor ki e, yeni açılım diyor. İşte e, construction'ları gördünüz falan diyor. Biraz da müziğin sesini duymuşsunuzdur diyor. Artık diyor e, şeyin altına açılacak diyor. Yeni bir açılış diyor. E, parti yapmak için yeni bir e, hani e, seçenek diyor. Direkt olarak Diamond'ın altında olacak diyor. Ayrıca yeni New World Class D J'lere, kafam kapatıyor olabilir, çok önemli değil. Yeni D J'lere ev sahipliği yapacak diyor. Ayrıca diyor işte bir içecek alabilirsin diyor. Arkadaşını al diyor. Dans et diyor. Bu normal gece kulübünden çok farklı değil. E, müzik locker hani gideceğiniz yer diyor. Güzel görseller var diyor. Muhtemelen bizim e, gece kulübünde yapamadığımız bazı ekstra dekorasyonlar da olabilir. Veya gece kulübü için de bu ekstra dekorasyonlar da gelebilir. Ama bizim gece kulübümüzden daha kaliteli olacağını söylüyor. E, bayağı güzel olacak falan diye yazmış. E, ayrıca line-up'ında Detroit Legend Moodymann geliyormuş. Yine e, Berlin'den gelecek olan Keinemusik geliyormuş. Ve işte e, beach partiler diyor açık havada. E, mesela bu adam e, açık havada beach party yapıyormuş. Mesela hatırlayacaksanız açık havada beach party yapılabilecek bir alan yeni adamızda mevcut olacak. Yani e, orada da görüyorduk zaten, oralarda parti olabiliyor. Yani bu arkadaşlar hem bu müzik D J mekanına gelecek hem de muhtemelen ara ara oralarda konser verecek veya başka bir şekilde bunu implement edecekler. Mesela belki de adaya gidişimizin bir yolu da bu müzik grubunun işte ne bileyim ışıkçısı, sesçisi olarak gitmek de olabilir. Belki, bilmiyorum yaparlarsa. Çünkü hatırlarsanız Gazino Heist'ın da pek bilinmeyen girişlerinden bir tanesi işte şey müzik grubunda gibi giriyorduk. O bir tane eleman vardı ya, ruh hastası, milleti öldüren falan bir müzikçi vardı.
Onun gibi bir şey de olabilir. Hani o adadaki konser zamanı biz de konser ekibiyle gideriz falan gibi. Ya olabilir, olmayabilir. Bunlar spekülasyon. Ama aklıma gelen şeyler. Yazıyı okumaya devam edebiliriz. Palm Trucks'ta yine e, eski house müzikleri getiriyor. Yani gece kulübü update'ine göre daha farklı. Yani burası biraz disco havasında. Değişik müzik tarzları da olacak. E, güzel bir ortam. Özellikle pandemi zamanı ben Rockstar'a hani demiyordum ama Rockstar'ın böyle şeyler yapsa parayı kırabileceğini düşünüyordum. Hani ben bir A V M beklerdim çünkü gece kulüpleri zaten var ama şey açısından mantıklı. Çünkü hepimizin gece kulübü ayrı yerde. Oraya genelde iş için gidiliyor. Yani dans için gittiğini bilmiyorsun. Burada ama birileri varsa mesela şey yazabilir, hani kulüp popüler, çok popüler falan gibi bir şey yazabilir. Hani içeride yirmi kişi var falan. Hani biz gireriz, orada takılırız. Nasıl gazinoda çark çeviriyoruz. Burada da işte dans edilir, toplaşılır. Güzel olabilir. Özellikle biz yayınlarda akarız yani. O yüzden hani her zaman dediğim gibi Discord'da kesin gelin. Nerede diye soruyorlar. Rastgele reyiz nokta com'da bütün linkler var. Neyse, devam edelim. Palm Trucks'tan sonra da e, İngiltere'nin e, şeyi de geliyormuş. Hmm, birisi daha gelecekmiş. Onu söylemiyor herhalde. Ee, yo tamam, bu sonuncu, üçüncü, tamam. İngiltere'nin alt müziklerinden ge- geliyormuş Palm Trucks'ta. Neyse, çok önemli değil. V I P treatment diyor. V I P kısmını şöyle gösterelim. V I P arkadaşlar, müzik locker dediği yerde eğer e, penthouse'unuz varsa Diamond Casino Heist'ta V I P olma şansınız var. Bu bana neyi hatırlattı? Mesela yatta da V I P olarak öbür adada bir avantajınız olabilir. Yani hep soruyorlar yatı alalım mı almayalım mı diye. Stromberg'i soranlar var. Stromberg'i istiyorsanız alabilirsiniz. Bir işe yarayabilir yeni şeyde. Ben almadım. İncelemesini de yapacak pek vakit kalmadı. Çok soran vardı. Yani burada da Penthouse size V I P statüsü e, sağlayacakmış ama çok bir şey yazmıyor. Mesela diyor ki masa servisine e, erişebiliyorsun. Hani yiyecek içecek herhalde. Arka tarafa oturuyorsun falan. Üst katı vardı gece kulübümüzün hatırlarsanız. Ayrıca e, e, ayakkabılara e, içecek dökülme falan diyor. Yani umarım Daniel Ricciardo'nun yaptığı gibi şuyu yapmayacaklar. Yani şampanyayı ayakkabıdan içme gibi bir şey olmaz umarım. Hani orada bir ayakkabılar, pahalı ayakkabılara içecekler dökülecek falan demiş.
E, Los Santos'tan böyle bir miktar e, şey yapmak istiyorsan diyor. Hani kopmak istiyorsan diyor kasvetinden falan. Buraya geleceksin hacı diyor. Süper bir şey yani, çok e, benim hoşuma gitti. Ayrıca benim dikkatimi çeken birkaç şey var. Şunu incelemedim. Muhtemelen bunun da bir anlamı var ama bu bin dokuz yüz doksan sekiz demek. Rockstar'ın ilk oyununun çıktığı tarih, yanlış bilmiyorsam. Ayrıca böyle bir şarkı da var bu isimde. Ama biraz rock'lı falan o. New York, London, Paris, Bogota dediği de muhtemelen şarkıcılarla alakalı bir şey. Ama Bogota'nın ne olduğuna da tabi bakmak lazım. Hemen baktım, Kolombiya'nın başkentiymiş. Hani belki müzisyenlerden biri Bogota ile alakalıdır ama bence e, gelen o şeyle alakalı, yani adayla alakalı. Zaten adayı her zaman ben Pablo tadında bulduğumu söylemiştim. Zaten kendi de öyle yazıyor açıklamasında. Ee, Newswire'da bununla ilgili zaten çok video çektik, bakabilirsiniz. Ee, yani hani Bogota'da e, Kolombiya'nın başkenti olduğuna göre sanırım orada da biraz partiler martiler olacak. Yani bu bura ve adadaki partinin bir ilişkisi olacağını düşünüyorum. Ama asıl amaç, yani asıl konuşacağımız nokta şu. Sona sakladım güzel tarafı, videoyu kapatacağım sanıyordunuz ama öyle bir şey yok. Şimdi stay tuned for tons of music diyor ya. Yani diyor kanka diyor Rockstar. Kardeşim diyor, biz bu oyunu bak diyor Red Dead'e ayırdık. Red Dead'e eklentiler yapıyoruz. Oynuyoruz arada, görüyorsunuz. Zaten o da biraz ilginç. Yani hani Cyberpunk öncesi bütün kartları veriyor gibi Rockstar. Diyor Hodri meydan diyor kanka, sen yetiştiremezsin oyunu, biz yaptık diyor. İki oyun yaptık. İkisine de update'leri veriyoruz diyor. Red Dead'i ben beğendim bu arada. Onun zaten hani G T A, Red Dead Redemption ve Cyberpunk üçünün hani kim hangisini oynamalı diye bir video çekiyorum. O da yarın gelmiş olur veya öbürsü gün salı da gelebilir. Cyber Salı'ya uygun olarak. Fark etmez, gelecek o video. Haberiniz olsun. Hani bu kırk lira muhabbeti var ya, onun için diyorum. Ama diyor ki Rockstar, kardeş diyor, ben bu G T A'yı Red Dead'e ayırdı. Muhtemelen G T A'yı da ayıracak ve G T A'yı çok uzun süre destekleyecek. Yani hadi gene iyisiniz köfteler diyor Rockstar. Ee, ya da ben diyorum. G T A çok uzun süre desteklenecek abi. Neden? Çünkü G T A'nın şöyle bir olayı var. Yani Ee, mesela bu oyunu bırakacak ve G T A altıya gidecek olsa şunu yapmaz kimse. Yani bu olayı yapmaz. Nedir bu olay? İki tane radyo kanalı. İşte bir sürü müzik. Bunları çünkü lisanslıyorsun, para harcıyorsun. Yani mesela bu adamlar gelecek diyor oyuna. Şimdi bu adamlar e, ya para alıyor ya da çok iyi bir anlaşma yapılıyor. Yani bunlar için P R falan değeri oluyor veya müziklerini lisanslıyor. Yani Rockstar buna normal e, update'lerinden, belki Gazino Heist update'inden daha fazla para harcıyor. Evet, yazılımcılar falan belki daha çok çalışıyor, onların maaşları gidiyor falan filan ama e, müzik kiralıyor. Yani oyunun içinde çalacak müzik. Oyuna iki yeni radyo ekliyor. Bir sürü yeni müzik, işte kişileri direkt getiriyor. Yani bu basit bir olay değil. Bunu da niye yapar? En başta dediğim gibi refreshing, yani oyunun havası biraz kendine gelsin. Mesela siz gece kulübünü çoğu kişi e, sonlarda aldı oyunu. Bedava olduğu zamanlarda aldı. O yüzden siz çok ciddi bir kontenti e, üstünüze atıldı ve çok hızlıca tükettiniz. Nasıl? Bizim Discord sayesinde. Yoksa o kadar fazla para kazanamıyorsun mesela. Çok uzun yıllarda geldi bunlar ve en şey olan ta iki bin on sekizde çıkan gece kulübü update'i bayağı ya abi bir şey yapamıyorduk diyorduk. Biz bayağı eğlendik yani. Ben orada arkadaşlarla gece kulübüne gidiyorduk. O Macbeth'i çekiyorsun, bir yerlerde uyanıyorsun falan. Yani hani e, bayağı eğlenceliydi. Bayağı dans falan ediyorsun işte, e, alamıyorsun zaten yarısını. Hani bir sürü şey olmuyor. Şimdi herkes diyor abi heist nerede, işte satış yapılacak yer nerede? Ya bunlar çok önemli. Özellikle müzik de öyle. Ben müziği kapatıyordum abi çünkü ezberlemişsin artık o müzikleri. Ben şeyi e, ondan sonra arabanın içinde mesela o D J kulübünün müziklerini açmaya başladım. Hani G T A böyle çok kasmayan bir oyun olsa gece kulübüne git abi, takıl ya. Hani se aç müzik bölümünü, takılsın karakterin, güzel müzik çalıyor. Yani şurada videonun en başında ben bunu çaldım abi. Bayağı baslar vuruyordu. Şimdi içinde o müzik olacak düşün. Yani da onun gibi müzikler olacak. Yani bu e, oyunu yenilemek gibi düşünün. Yani oyunun havasını bir değiştiriyor, bir tazeliyor, bir cam açmış gibi oluyor. Niye yaparsın bunu? Oturacaksın mesela ders çalışacaksın ya, odayı bir havalandırırsın, oksijen olsun. Bu da o olay. Yani bir kendinize gelin moruk diyor Rockstar. Ama bunu dediği tarih de önemli. Yani orada Cyberpunk'a resmen, çünkü bu gündüzünde gelecek. Türkiye saatiyle mesela atıyorum bu sabah on birde gelecek.
Bundan yaklaşık on beş saat sonra Cyberpunk release olacak. Diyor ki bak senin karşına ben asıl update'imi bile sunmuyorum diyor. Ben senin karşına diyor gece kulübünü yaparım. O bile senin oyuncundan çalar diyor. Biz ne yapacağız? Kafayı çalıştıracağız. Zaten gece üçe kadar ben yayın yapacağım ya. O yayına kadar böyle açarız abi bu müzikli yayını. Hem dans mans edilir. Şey öncesi toplaşırız G T A'nın içinde. Sonra Cyberpunk'ta üçte çıkacak. Tabi kalanlar izler yani, siz uykunuzdan olmayın, dersinizden, sınavınızdan ama hani kalanlarla biz yayın da başlatacağız Cyberpunk'a. E tabi o yayından videolar da atılacak. Ben zaten bunu hani bütün sene neredeyse bekliyordum. Hani artık e, hatta G T A beş bedava olmadan önce de bekliyordum. Yani şu Cyberpunk'ta bir göreyim. YouTube büyür, büyürse büyür, büyümezse artık e, bakacağız abi iş planlarına diyordum. Neyse ki Rockstar sayesinde G T A ile veya Epic sayesinde diyelim G T A'dan büyüdük. Ama Cyberpunk'a kadar da bu dans işlerini halledip Cyberpunk'ı da göreceğiz. Önümüzdeki hafta özellikle çok fazla Cyberpunk içeriği gelebilir. Ama hem Red Dead hem de G T A'nın zaten on beşindeki update ile de zaten tekrar döneceğiz. Ee, bayağı bir içerik gelecek. Ee, iki bin yirmi hakkında da ufak bir video. Güzel bir hani kesitler, top on anlar falan yapmayı düşünüyorum kliplerden. O yüzden yayınlarda klipler oluşturursanız en çok izlenen klipleri bir araya getirip iki bin yirmi veda videosu, Reis'in iki bin yirmideki bu ne bileyim artık yayın YouTube yükselişi falan temalı bir şeyde de sizin payınızda olabilir. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bu müzik update'i gerçekten güzel. Hani ben e, kendi adıma biraz üzüldüm bile. Çünkü update'ten fazla yararlanamıyorum. Yayınlarda falan müziği kapatıyoruz normalde. Ama hani e, sizin için oynarken gayet güzel olacak. İki yeni radyo istasyonu diyor abi. Çok iyi. Yani muazzam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.